Ata Rüzgar Özseymen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yeni haberlerle geleceğim. Hani biliyorsunuz ki bugün bir tane sabah video atmıştım ya, akşamüstü mü ne öyle bir şey, örümcek kıza kötü kokuyorsun deyip dalga geçen hacker adam var, dokuz bin iki yüz tane. Bunu zaten size iki tane videoda anlattım. Arkadaşlar şimdiden söylüyorum o adamlara, lan o adamlar siz kim oluyorsunuz lan, siz zettolar. Oğlum siz kimsiniz lan, hayırdır oğlum, siz ne hakla ne, bu, ne bunu yapıyorsunuz? Siz ne hadle dalga geçiyorsunuz oğlum, siz kim oluyorsunuz lan, hayırdır? Yok Ferited örümcek kızı herhalde sevmezmiş falan. Lan oğlum sever ulan, sever sever, size ne oluyor, hayırdır abisi ya? Hayırdır oğlum, hayırdır hayırdır, ne alıp veremediğiniz var lan, siz kimsiniz oğlum? Oğlum siz kimsiniz, nesiniz, kendinizi ne zannediyorsunuz? Havalı mı oluyorsunuz yani? Oğlum bak benim canımı sıkmayın. Şizofren misiniz nesiniz, beni oraya getirtmeyin, benim sabrımla oynamayın. Arkadaşlar canım takipçilerim, şu an saat gecenin biri olmasına rağmen bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar şu anda beni duyuyorsunuz biliyorum. Herkes yorum atsın, beğeni atsın, abone olsun. Bu videoyu yetmiş beş like gelsin, şey yetmiş beş bin like gelsin. Çünkü çok büyük haberler veriyorum. Arkadaşlar bu hackerlar adamların artık suyunu kökünden kurutma vakti geldi. Bu adamların soyunu kökünden kurutacağız ve işini bitireceğiz. Hadi arkadaşlar herkes yorumlarda Ferit'e dokuz bin iki yüz tane hacker adamın örümcek kızla dalga geçtiğini yazsın. Onları öldürdüğünün videosunu Minecraft'ta çekmesini de yazsın. Herkes Ferit'e yorumlarını yazsın ve göndersin. Hadi arkadaşlar desteklerinizi gösterin. Biz de bu adamların tokatlayalım bir güzel. Hadi arkadaşlar desteklerinizi gösterin. Neler yaptıklarını zaten ben size anlatmıştım. Yani daha fazla anlatmama gerek yok. Ama o adamlara söylüyorum. Oğlum bak o adamlar beni oraya getirtmeyin. Siz canınıza mı susadınız? Canınız... Konuşamıyorum abi, siz canınıza mı susadınız ya? Hayırdır oğlum, siz neden, neden nasıl örümcek kıza da dalga geçiyorsunuz lan siz? Oğlum siz kimsiniz örümcek kıza kötü kokuyorsun deyip dalga geçiyorsunuz lan, bu ne had lan? Oğlum o bir kadın bir kere. Bir kadınla bir bayanla nasıl konuşacağınızı siz farkında mısınız? Oğlum bak o adamlar, bak beni oraya getirtmeyin. Siz soyunuzu kuruturum vallahi billahi. Adam adam dinlemem. Ferit'e şikayet ediyorum o adamları zaten. Özellikle arkadaşlar size demiyorum bu arada. O adamlara diyorum bak. O hacker adamlar. Bu videoyu izliyorsanız şu an Ferited sizin sonunuzu getirecek. Tek diyeceğim bu arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Hadi eyvallah, gerisi sizde. Ben yorumlarımı da atıyorum zaten. Yanıtımı da veriyorum. Hepinizin yorumunuzu görüyorum. Hadi hepiniz yorum atın. Belki benim kanaldaki sizin yorumlarınızı da görür. Ferited bizim Ferit'e de yorum da atın. Ferited hepimizi görsün. Hadi arkadaşlar sizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bu hacker adamlar size de söylüyorum. Ferited bir gün sizin sonunuzu getirecek. Hadi bay bay. Ben daha da fazla konuşmak istemiyorum. Hadi yallah adamlar.